Merhaba. Bugün sizlerle ilgili XENES ve FOLİX Türk mü diye bir konu konuşacağız. Bu konu videonun içinde bulunmaktadır. Haydi başlayalım. Bakarsanız görüyorsunuz her zaman XENES video atıyor ve çok kişi izleniyor. Ve kendisi yabancı gibi yapıyor ama aslında yabancı değil. Nereden olduğunu göstereceğim. Bakın her videosunda yabancı, hiç Türk videosu yok. Ama şimdi hakkındaya geleceksiniz. Ve burada görüyorsunuz her şey yer var. Ve diyor kanalı açtığı yer Türkiye. Folix'e gelirsek FOLİX de aynı. Ondan da bakarsak görüyorsunuz açıklamada yabancı ama kanalı başlattığı yer ve telefon şeyi Türkiye. Yani XENES ile FOLİX Türk. Acaba XENES ile Folix'in arasında bir iletişim var mı? Çünkü FOLİX ile XENES iki tane Fine Moments videosu çeken insandır. İkisi de bir sürü video çeker. Hepsi de yabancı. Nedeni ise yabancılar, yani bütün dünyanın nüfusu yedi buçuk milyar olduğu için bütün dünyada, ama eğer Türkiye'de seksen mi-, seksen bir milyon olduğu için böyle yapmak daha mantıklı oluyor. İkisinin arasında bir bağ olabilir. Çünkü ikisi de aynı şeyi çekiyorlar. Aynı şeyleri, aynı oyunları çekiyorlar. Ve görüyorsunuz. Bu video bu kadar. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelmesi için like ve abone atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.